Sanayi TV ekranlarınıza hoş geldiniz. Ben Ümit Uçar. Bugün Endüstri 4.0'ı yani Sanayi 4.0'ı konuşacağız. Bugün konuğumuz Endüstri 4.0 Dijital Dönüşüm Derneği Başkanı Sayın Ahmet Kaya ile birlikte olacağız. Sanayi 4.0, herkese Sanayi 4.0. Yani biliyorsunuz ülkemizde sanayimizin ana temeli %99'u belki de KOBİ'den oluşuyor. Yani 5 ya da 10 ya da 20 kişilik istihdam noktasına çalışan firmalardan oluşuyor. Yani siz de Ankara'dasınız. İvedik, Ostim gibi organize sanayi bölgelerini biliyorsunuz. Orada küçük çaplı sanayi firmaları var. Hem bunları bu açıdan bakarak hem de işte Kocaeli'deki ya da İstanbul'daki ya da Bursa'daki büyük sanayi firmalarının sanayi 4.0 geçiş noktasında hangisi neyi ele almalı? Yani büyük firma okey, bunu hem fikiriz, sana direkt sanayi 4.0 dijital dönüşüme geçmeli ama küçük sanayi de bunu yapmalı mı? Yaparsa nasıl yapmalı?
Çok güzel. <clears throat> Şimdi bununla ilgili daha önce de bana benzer bir soru gelmişti. O bağlamda da cevaplandırmaya çalışayım izninizle. Öncelikle şu soru soruluyor. Biz sanayi 4.0'a, Endüstri 4.0'a ne zaman geçebiliriz? Ben de diyorum ki ne kadar bütçemiz var? Yani doğru mu? Dolayısıyla hani eğer bizim yeterli finansmanımız olsa yarın demesek de 3-5 ay içerisinde gerekli altyapı yatırımlarını yaparak
Yani Ahmet Bey, bu çok özür dilerim, bu söyleminizden 30 kişinin çalıştığı bir işletmede eğer bütçesi varsa dijital dönüşüme ya da sanayi 4.0 noktasında hızlı bir geçiş sağlayabilir mi?
Geçiş sağlayabilir ama burada bazı kısıtlar var. Onu da isterseniz açarak birazcık söyleyeyim.
Olur, tabii.
Yani önce Endüstri 4.0'a geçişteki temel kısıtlarımız neler? Onları birazcık açayım müsaadenizle. Burada birinci kısıt aslında sermayeye erişim. Yani malum haliniz Türk sanayisi çoğu zaman öz kaynaklarıyla elde ediyor ama yeni yatırım dediği zaman ya borsaya açılarak yani hisse senedi bazında ya çıkartacağı tahvil bonolarla ya da devlet desteğiyle yapılacak yatırımlarla ancak yeni sermayeye ulaşabiliyor. Doğru mu? Bu noktada bankaların maalesef şu anda içinde bulunduğumuz ekonomik süreçten dolayı verilen kredilerin faizleri çok yüksek oranda. Ayrıca yapılacak sanayi yatırımları da en aşağı 4-5 yıl içinde geri dönüş olacağını düşünürsek bu noktada sanayicinin sermayeye erişimi, yani bu yeni yapılacak yatırımlara erişimi maalesef kısıtlı. Bu önümüzdeki en önemli engellerden bir tanesi. İkinci engelse ben ona beceri engeli diyorum. Siz de malum haliniz daha önceki röportajlarınızda belirtmiştiniz. Türkiye'de maalesef sanayicilerimizin İş kapasitesi anlamında hem ara eleman hem ana eleman diyelim. Yani hem meslek lisesi ve teknik lise çıkışlı insanlarımız hem de mühendislik de okuyan insanlarımız arasında maalesef sanayiyle uyumlu bir eğitim ve öğretim müfredattan ve bir beceriden yoksun olarak geliyorlar. Bu da sanayicimizin aradığı beceri havuzuyla gençlerimizin beceri havuzu arasında bir uyumsuzluğa yol açılıyor. Dolayısıyla buradaki şey de ama hızlı bir şekilde tamir ve tadil edilebilir gibime geliyor. Burada da işte Ostim Üniversitesi var biliyorsunuz. Ostim sanayisini kullanan bir üniversite var ve üniversite sanayi işbirliği var. Bence hani burada üniversite ve sanayilerimizin daha yakın hem müfredat hem de pratik eğitimlerin birbiri içinde yedirilerek hızlı bir şekilde bu adaptasyonu sağlanabilir. Bunun dışında da biz dernek olarak şöyle bir ne diyeyim tehlikeyi de göz önünde bulunduruyoruz ve o konuda da firmalarımızı ve devletimizi uyarıyoruz. Endüstri 4.0'a geçeceğim diye, sanayi 4.0'a geçeceğim diye de yabancı firmaların ürün ve hizmetleri kapsamında köleleşmeyelim. Yani Endüstri 4.0'a geçeceğiz diye bütün alacağımız cihazlar eğer yabancı menşeli olursa bundan sonra da sanayi kapsamında işte geçenlerde oldu biliyorsunuz çeşitli yaptırımlara maruz kaldık. Hadi o çoğunlukta hani savunma sanayine ilgileniyordu ama normal sanayide de bir yeni üretemeyecek duruma gelebiliriz. Ha burada biz yabancı firma düşmanlığı da yapmıyoruz. Biz diyoruz ki mümkün olduğu kadar açık ağlar, open networkler üstünde yerli ve yabancı ürünlerin birbiriyle çalışabileceği bir altyapı kurulması. Şimdi diğer sorunuza gelecek olursak 30-40 kişilik firmalar var, 10 kişilik firmalar var, 300 kişilik, 500 kişilik firmalar var. Bu kapsamda ölçek nasıl olmalı? Biz firmalara şunu öneriyoruz. Diyoruz ki bir, ne yapacaksanız yapın, kendi dijitalleşme yol haritanız kapsamında bir proje ekibi oluşturun. Bu proje ekibinde muhakkak yönetimde bir kişi olsun. Çünkü yapılan firma içi projelerde, özellikle kurum içi projelerde yönetim desteği önemlidir. Açıkçası patron bu projeyi desteklemiyorsa genelde olmaz. Doğru mu? Dolayısıyla bir yönetim desteği gerekiyor. İki, farklı becerilere sahip, farklı görevlerde bulunan insanları da bu projeye dahil edin. Endüstri 4.0 dijitalleşme projesi fabrika içinde uygulanacak proje sadece üretim müdürünün projesi olmamalı. Ya müşteriden sorumlu bir arkadaşımızın da projesi sistemde olmalı. Tedarikçilerle uğraşan, yöneten iş arkadaşımız da bu sürecin içinde olmalı. Kalite biriminden de birisi olmalı. Lojistik biriminden de birisi olmalı. Yani farklı disiplinlerdeki insanları da buraya koymanız gerekiyor. Üç, Endüstri 4.0 dijitalleşme, bilgisayar, bilgi ve iletişim altyapısı, yazılım konusunda bilginiz yeterli olmayabilir. Bu gayet doğaldır. Bu konuda gerek biz dernek olarak gerekse çeşitli firmalar aracılığıyla danışmanlık alabilirler. Dolayısıyla burada farklı disiplinlerden bir araya getirilen bir proje yönetim ekibi oluşturur. Diğer bir konuda Endüstri 4.0 sadece üretim değil. Sizin önceliğinizi belirleyin. Yani firma olarak önceliğiniz ne? A, ya ben müşteriden gelen siparişlere yeterince hızlı bir şekilde cevap veremiyorum. Bundan dolayı müşteri kaybediyorum diyorsanız sizin ilk bakacağınız yer planlama sipariş kısmıdır. Dolayısıyla planlama ve sipariş yönetimine yönelik olarak bir dijitalleşme projesi hayata geçirebilirsiniz. Ya da B, ya ben toplam ciromun %10'unu ihracat yaparak gerçekleştiriyorum. Fakat ürünlerin tesliminde gümrük duvarlarına takılıyorum. İşte burada ürünlerin yeteri kadar kaliteli olmadığını söylüyorlar diyorsa o zaman da üretim ve kaliteye yönelik bir dijitalleşme projesi oluşabilir. Yani burada hani derler ya lokma yiyeceksen de biraz bölerek ye derler. O hesapta ilk önce dijitalleşmeyi, Endüstri 4.0'ya geçişi tüm fabrika bazında yer almak yerine süreçler bazında ele alarak küçük olarak başlanabilir ve bizim de şeyimiz şu, tavsiyemiz şu. Buna diyelim ki 10 birim kaynak ayırdığınız zaman elde edeceğiniz verimlilik ve bu projeden elde edeceğiniz başarı size en az 2 katı olarak geri gelecektir zaten. Dolayısıyla buradan küçük küçük başarı hikayeleri oluşturup sonra da daha büyük kapsamı genişleterek Endüstri 4.0'ı tüm fabrika ölçeğine uyarlamak mümkündür.
Evet. Ahmet Bey tabii burada esasında ihtiyaca göre aslında dönüşümü gerçekleştirmek gerektiğini ifade ediyorsunuz.
Evet.
Ahmet Bey tabii başta derneğiniz olmak üzere birçok siyasi dernekler ve özellikle devlet kurumları da Sanayi 4.0'ı anlatıyor, anlatmaya devam ediyor. Biraz önce bahsettiğiniz için farklı disiplinlerden de, evet farklı disiplinlerden eğitim noktasında, tarım noktasında son dönemde biliyorsunuz size malumunuz Su 4.0'ı hayatımıza girdi bir noktada. E4.0, E-Ticaret 4.0 birçok konu söz konusu. Türkiye'de toplumsal olarak açıdan baktığımız zaman biz dijital dönüşümü gerçek ve doğru bir anlamda anladık mı?
Ya bu birazcık şeye döndü. 4 tane köre fili elletmişler. Filin hepsi başka bir yeri tutmuş. Hani onlar da hepsi ona göre de farklı fil tarifleri yapmış. Maalesef dijitalleşme bizde bunun gibi algılaşıyor ama şunu söyleyeyim. Dijitalleşme bir bilgisayar almak değildir.
Dijitalleşme bir cep telefonu uygulama kurmak da değildir. Dijitalleşme sizinle yaptığımız gibi görüşmeleri internet ortamında yapmak da değildir. Dijitalleşme kendi hedef ve ihtiyaçları doğrultusunda insanın bilgi ve belgeleri toplayarak bundan yeni veriler üretmesi ve buna göre aldığı kararları çeşitli dijital araçlarla kullanabilme becerisidir. Bunu kısmen bazen biz gerçekleştiriyoruz, bazen de gerçekleştiriyoruz. Bir örnek vermek gerekirse aslında ilk şu anda yaptığımız video görüşmesini bundan yaklaşık 20 sene önce falan MSN diye bir chat programı vardı. Orada da görüntülü konuşma yapılabiliyordu. Yani bu yeni yapılan bir şey değil. Aynı şekilde işte şu anda çocuklarımızın yoğun olarak kullandığı, şu anda da bizim kullandığımız işte EBA Zoom gibi uygulamalar var. Bu uygulamalar da yeni değildi. Peki ne oldu da biz birden bunlara sıkı bir şekilde çalıştık, asıldık? Yani bu araçları kullanmaya başladık. Çünkü zor oyunu bozdu. Korona diye bir melanet, mikrogram seviyesinde hatta göremeyeceğiniz bir şey, varlık, bakteri. Aslında sabunla da kolaylıkla gidebilecek bir şey hayatımızı etkiledi ve maalesef bizi evimize hapsetti. Şimdi evimize hapsettince ne oldu? İnsanoğlu otomatikman ne yaptı? Kendi elindeki araçlara baktı. Ben hangilerini kullanabilirim dedi. Ve bu kapsamda aslında eskilerin tabiriyle saksıyı <laughs> çalıştırdı. Yani dedi ki ya elimde böyle araçlar var ve ben bunları hakikaten ihtiyacım doğrultusunda çalıştırabilir miyim dedi. İşte aslında dijitalleşme dediğimiz bu yeteneğe sahip olması ve insanoğlu aslında özüne baktığımız zaman içinde bir yaratıcılık var, mevcut imkanları kullanma var ve bu imkanları sonuna kadar zorlama kısmı var. Ama biz biliyorsunuz biraz Türk milleti olarak tam son noktaya kadar çok kullanmayız. Son noktada bunları iyi bir şekilde kullanıyoruz maalesef. O noktada da hani dijitalleşme anlamında evet toplumumuz bu araçların farklı amaçlarla da kullanabileceğini öğrendi. Ama pandemiden sonra her şey normale döndüğü zaman tekrar bu araçları bir kanal olarak kullanmaya devam edecek mi? Yoksa eskiye mi dönecek? Birazcık da onu izlemekte fayda var.
Peki Ahmet Bey, bu anlamda baktığımız zaman eğitim süreçlerimiz nasıl gidiyor? Yani evet doğru, Sanayi 4.0 anlamaya çalışıyoruz ama bunu biz aslında gelecek bir vizyon olarak eğitimde bunu kurgulamamız gerekiyor mu? Yani meslek lisesi, lise seviyesinde eğitim noktasında bunun başlamak gerekiyor mu?
Tabii aslında çok geç kaldık. Bir ünlü holdingimizin bir şeyi var, o çok güzel, meslek lisesi memleket meselesi diye. Hakikaten ben de katılıyorum. Sadece meslek lisesi değil bakın. Yani bana göre ortaokul 2'den sonra hani birazcık daha çocuklarımızda soyut ve somut kavramlar oturduğu için söylüyorum bunu da. Lütfen kimse yanlış anlamasın. En azından bir programlama dilini, Kendi ihtiyaçları doğrultusundaki yapabilecek kadar programlama diline hakim gençler oluşturmamız gerekiyor. Bakın yani liseden de önce aslında işin ortaokul ve ilkokul bacağı var. Liseler tarafına geldiğimiz zaman meslek liselerimizde ne yapmamız lazım? Bir, diyeceğiz ki artık meslek lisesi öğrencilerine siz çeşitli bölümlerden mezun oluyorsunuz ve sanayicilerimizde bir dijitalleşme var. Buna göre yeni araçlar olacak, yeni mekanizmalar olacak. Evet, kaynak yapacaksınız ama aynı zamanda kaynak yapan robotu da programlayacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Buradaki önemli olan kısım bu. Dolayısıyla buna göre müfredatı güncellememiz lazım. Buna göre öğrencilerimizin kullanacağı araçları daha okul seviyesindeyken göstermemiz gerekecek. Diğer bir konu üniversitelerimiz. Üniversitelerde maalesef tabii ki hocalarımız öğrenmeyi öğretiyorlar temelinde ama mühendislik müfredatıyla ilgili mühendisin bir fabrikaya gittiği zaman karşılaştığı ortam arasında dağlar kadar fark var. Yani mühendisi alan fabrika aynı zamanda 6 ay, 1 sene, 2 sene neyse o öğrenci, o mühendis arkadaşımızın fabrikaya uyumunu, yeni teknoloji sağlamak için bir de orada bir oryantasyon eğitimi geçiriyor. Doğru mu? Dolayısıyla hani mühendislik alanında da bunu yapması lazım. Öteki tarafa geçiyoruz. Yüksek lisansta artık şunun zorunluluğu gelmesi lazım. İşte endüstri mühendisliği, makine mühendisliği, yazılım mühendisliği gibi çeşitli alanlarda gerçi devletimiz KOSGEB vasıtasıyla Santez diye bir modeli var ama bu çok yaygın değil maalesef. Yüksek lisansta mezun olma şartının en az bir sanayicinin belli bir problemini çözmeye yönelik olması gerekmekte. Anlatabiliyor muyum? Doktora programları açısından baktığımız zaman da zannedersem Almanya'da uygulanıyor ve benim çok hoşuma gitti açıkçası. Diyelim ki bir sanayicimizin üretimle ilgili bir problemi var. Bunu bir doktorasını yapmış o konuyla veya bağlantı konularla ilgili doktor hocalarımızın olduğu havuza atılıyor ve ondan sonra hocalarımız bu konuda çalışıyor. Yaptığı çalışma sonunda da sanayicimize bir çözüm yöntemi buluyorlar. Yani hem akademik yönden diyor ki sen bu problemi fizik açısından şöyle şöyle çözebilirsin, mekanik açısından şöyle şöyle çözebilirsin, yazılımda şunu kullanabilirsin, elektronikte de şunu kullanabilirsin diye bir çözüm haritası dönüyor. Ve bu hocalarımızın yaptıkları çalışmayı da devlet karşılıyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi böyle dolayısıyla hani konu sadece meslek lisesi değil, İlkokul ve ortaokuldan başlayarak lise, üniversite, yüksek lisans ve doktora bazında da biz bunu yapmamız lazım. Böyle bir şey olduğunu düşündüğünüz zaman otomatikman sanayici diyor ki ya ben ileride ne üretmek istersem isteyeyim, karşılayacağım herhangi bir problemde hocalarımız, üniversitelerimiz, aldığım eleman, çalıştığım eleman ve en önemlisi devlet benim arkamda. Bu güveni verdiğiniz zaman zaten sanayici, hani biliyorsunuz bizim sanayicimiz de cevvaldir. Yani bütün rekorları alır getirir, yani bütün ihracatları yapar. Dolayısıyla burada da çok hızlı bir şekilde ülkemizin müreffeh seviyesine ulaşmamızı da sağlar diye düşünüyorum.
Ahmet Bey, teşekkür ederim. Özellikle bu noktada hem sizinle birlikte sanayiye bir geçiş yaptık. Sanayi 1, 2, 3 ve 4'ü ülke sanayimizin nerede olduğunu gördük. Aynı zamanda dijital dönüşüm esasında hangi ihtiyaç doğrultusunda nereden almamız gerektiğini anladık. Ve eğitim süreçlerinde biz bu yayınımızda konuşmuş olduk. Ben teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programda ise şimdiden ben bilgisini vereyim. Bir sonraki aşamada ise akıllı fabrikalar, akıllı fabrikanın süreçlerini Ahmet Bey'le konuşacağız. Nedir bunlar? Planlama, sipariş yönetimi, tedarik, kalite ve lojistik noktasında Ahmet Bey bunları bize açıklayacak. Ben tekrar Ahmet Bey'e yayına katıldığı için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim bu imkanı bize verdiğiniz için.